Herkese merhaba. Huawei telefonlarında ve tabletlerinde Google Play Store'a, Google uygulamalarına ve servislerine erişim nasıl sağlanıyor ve bunlar nasıl deneyim sunuyor? Bu sorunun cevabı videomuzda. Mayıs 2019'da ABD yönetiminin getirmiş olduğu yaptırımlar sonucunda Huawei cihazlarında Google sertifikası kaldırılmıştı. Bu da Huawei'nin üretmiş olduğu Android telefonlarda ve tabletlerde Google Play Store'un Google uygulamalarının ve servislerinin resmi olarak yer almayacağı anlamına geliyordu. Bu durum Huawei'nin kendi yolunu çizmesine neden oldu ve aradan geçen zaman zarfında şirketin oldukça güçlü bir ekosistem kurduğunu söyleyebiliriz. İlk incelediğimiz Huawei Mate 30 gibi Google Play Store'un içerisinde resmi olarak yer almadığı cihazlardan başlayarak baktığımızda Huawei'nin akıllı telefonlarında ve tabletlerinde sunduğu deneyimin gerçekten çok güçlü bir noktaya geldiğini görüyoruz. Görmüş olduğunuz Huawei P60 Pro'yu da ana telefonlarımdan bir tanesi olarak günlük hayatta kullanıyorum. Gerek normal yaşantımda gerekse iş hayatımda Huawei P60 Pro'nun sunmuş olduğu imkanlardan zengin uygulama desteğiyle birlikte sorunsuz biçimde yararlanmam mümkün oluyor. Başka telefonlarda kolaylıkla erişebildiğim uygulamalara, servislere, multimedya içeriklerine Huawei P60 Pro'dan da rahatlıkla erişmem mümkün oluyor. Ancak tüketicilerin kafasında hala soru işaretleri yer almaya devam edebiliyor. Bir Huawei akıllı telefon veya tablet satın aldığınızda alıştığınız deneyime erişebilecek misiniz? Şimdiye kadar yayınladığımız incelemelerde Huawei telefonlarında uygulama deneyiminin nasıl olduğu konusunda detayları vermeye çalışıyoruz. Ve Google Play Store'a da Google uygulamalarına ve servislerine de erişimin düzgün bir şekilde sağlandığını belirtiyoruz. Ancak bu özel videoda işin detaylarına biraz daha yakından bakalım istiyorum. Bunun için de daha önce detaylı incelemesini yapmış olduğumuz Huawei P50 Pro'yu sıfırladım. Yeniden kurulumunu gerçekleştirdim ve sonra da sıfırdan popüler uygulamaları, servisleri Huawei AppGallery'den ve sonrasında da Google Play Store üzerinden kurdum. Gelin şimdi Huawei akıllı telefonlarında ve tabletlerinde uygulama deneyiminin nasıl olduğuna detaylı biçimde bakmaya başlayalım. Bir Huawei telefonu veya tabletinin kurulum işlemleri birkaç dakika içinde hızlıca tamamlanıyor. Huawei sunmuş olduğu farklı araçlar ve imkanlarla eski cihazınızdaki uygulamaları, belgeleri, ayarları ve diğer içerikleri kolayca taşımanıza izin veriyor. Kurulum sırasında bir Huawei kimliğine ihtiyacınız var. Eğer daha önce de bir Huawei telefonu ya da tableti kullandıysanız zaten elinizde bir tane vardır. Kullanıcı bilgilerinizle giriş yapın. Eğer yoksa kurulum sırasında yeni bir Huawei kimliğini hızlıca oluşturabilirsiniz. Huawei kimliği sizin Huawei ekosistemine giriş anahtarınız. Huawei'nin sunmuş olduğu bulut tabanlı hizmetlere ve diğer araçlara erişim için bu kimlik size yardımcı oluyor. İlk kurulum esnasında hangi bilgilerinizin bulutta tutulmasını da seçme imkanına sahipsiniz. Daha sonra sıra eski cihazınızdaki verileri yeni cihazınıza taşımaya geliyor. Burada ise size 3 farklı seçenek sunuluyor. İlk seçenek cihazınızı yeni bir cihaz olarak kurmak.
Hiçbir ayarı, uygulamayı veya belgeyi taşımadan Huawei akıllı telefonunuzu veya tabletinizi sıfırdan kurabilirsiniz. İkinci seçenek cihazınızı Huawei Cloud üzerinde tutulmuş olan bir yedekten yeniden kurmak. Eğer siz de benim gibi daha önce bir Huawei cihazı kullandıysanız ve bulut yedekleme aktif durumdaysa cihazınızdaki belgeler, veriler ve uygulamalar yedeklenmiş durumdadır ve bu yedek düzenli aralıklarla güncelleniyordur. Buluttan geri yükleme seçeneğini tercih ettiğinizde Huawei kimliği altında tutulmuş olan cihaz yedeklerini görebilir ve bunların arasından uygun olanını seçerek kurulum işlemlerini sürdürebilirsiniz. İlk kurulum birkaç dakikada tamamlanıyor. Daha sonra telefonu kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu sırada eski telefonunuzda kayıtlı olan uygulamalar da internet üzerinden teker teker indiriliyor. Üçüncü seçenek ise Phone Clone aracını kullanarak eski telefonunuzdaki verileri yeni telefonunuza taşımak. Phone Clone Huawei telefonlarında ve tabletlerinde yüklü olarak geliyor. Yani eski cihazınız Huawei markalıysa bu uygulama zaten elinizin altındadır. Farklı markaya sahip bir akıllı telefonunuz varsa ilgili uygulama mağazalarından bu uygulamayı ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Phone Clone'la verileri aktarma işlemi de fazlasıyla basit. Bir QR kodunu okuttuktan sonra iki cihaz arasında doğrudan bağlantı kuruluyor. Sonrasında hangi verileri, dosyaları ve uygulamaları taşıyacağınızı seçerek işlemi sürdürebilirsiniz. Eski telefondan yeni telefona geçişlerde WhatsApp mesajlarının ve ilgili kayıtlarının taşınması büyük önem taşır. Phone Clone da bu işlemi sorunsuz şekilde gerçekleştiriyor. Bunu göstermek amacıyla Phone Clone'da sadece WhatsApp'ın eski cihazdan yeni cihaza tüm verileriyle birlikte taşımasını seçtik. Kurulum tamamlandıktan sonra WhatsApp açtığımızda yeniden giriş yapmaya ihtiyaç duymadan WhatsApp'ı aynı numarayla kullanmaya devam ettik. Ayrıca tüm sohbetler ve paylaşılan medyalarda olduğu gibi yeni telefona taşınmıştı. WhatsApp'ı sorunsuz biçimde taşıdıktan sonra sıra diğer uygulamalara geldi. Huawei AppGallery Türkiye'de sık kullanılan uygulamalar açısından bir hayli zengin. Öncelikle sezgisel arayüzü, belirli konulara göre sunulan tavsiyeleri, uygulama listeleri ve kategorileriyle istediğiniz uygulamayı kolaylıkla bulabilirsiniz. Ayrıca oyun konusunda da Huawei AppGallery bir hayli zengin. PUBG Mobile gibi bizim de favorimiz olan bir oyunu Huawei App Gallery'den indirerek hemen oynamaya başlayabilirsiniz. Popüler yerli uygulamalar konusunda da Huawei AppGallery beklentileri karşılama konusunda başarılı. Akıllı telefonlarımızı en sık kullandığımız alanlardan bir tanesi online bankacılık ve finans işlemleridir. Huawei App Gallery'deki finans kategorisine baktığımızda burada neredeyse her bankanın mobil bankacılık uygulamasının bulunduğunu görüyoruz. Aynı zamanda giderek daha fazla kullandığımız online ödeme ve finans hizmetlerinin mobil uygulamalarını da burada görmek mümkün. Örneğin Garanti Bankası'nın mobil uygulamasını indirip kullanıcı girişi yaptığımızda bu uygulamanın hızlı ve akıcı şekilde çalıştığını ve bankacılık işlemlerini kesintisiz biçimde yapmaya izin verdiğini görüyoruz. Benzer şekilde Bonus Flash uygulaması da diğer cihazlarda olduğu gibi çeşitli kampanyalara katılmayı, bunları takip etmeyi veya kredi kartı bilgilerini görmeyi sağlıyor. Alışveriş söz konusu olduğunda Türkiye'nin önde gelen e-ticaret sitelerinin mobil uygulamalarını Huawei App Gallery'de bulmak mümkün. Bunları indirerek alışveriş deneyiminizi mobil uygulamaların sunduğu kolaylıkla sürdürebilirsiniz. Söz konusu bilet satın alımı ve otel rezervasyonu olduğunda seyahat kategorisinde Türkiye'nin önde gelen havayolu şirketlerinin, seyahat sitelerinin ve hizmetlerinin uygulamalarını bulmak ve bunlar üzerinden işlem gerçekleştirmek mümkün oluyor.
Özellikle tabletler için multimedya ve eğlence önemlidir. Huawei AppGallery bu alanda da zengin. Üstelik bazı uygulamalar Huawei tabletlerindeki bölünmüş pencere özelliğini iyi şekilde kullanıyor. Örneğin TV Plus uygulamasını indirip hızlı giriş aracılığıyla hızlıca giriş yapabilir, tablete göre optimize edilmiş bölünmüş pencereler sayesinde izlemek istediğiniz içeriğe hızlıca erişip onu izlemeye devam edebilirsiniz. Yine Huawei AppGallery'den yükleyebileceğiniz Blue TV uygulaması, TV Plus uygulamasıyla benzer şekilde bölünmüş pencere desteği sayesinde bu platformdaki popüler içerikleri kolayca görmeyi ve istediğiniz içeriği hemen izlemeye başlamanızı sağlıyor. Huawei App Gallery'nin sunduğu destek sadece bunlarla sınırlı kalmıyor. Instagram, Spotify, Facebook, Disney Plus gibi popüler uygulamaları indirmek için de App Gallery'de bu uygulamaları isimleriyle aratmak yeterli. Karşınıza çıkacak ilk sonuçları tıklatarak yükleme işlemlerini hemen başlatabilirsiniz. Bu uygulamalar beklentileri karşılayacak şekilde çalışıyor. Genel olarak düzgün bir deneyim sunuyor. Örneğin Instagram'da gönderileri veya hikayeleri normal bir şekilde görüntüleyebilir, yeni paylaşımlar yapabilirsiniz. Spotify ise çalma listelerinize, favorilerinize, 2023 yılı boyunca en çok dinlediklerinize ve diğer tüm içeriklere erişmeye izin veriyor. Üstelik Spotify'da çalan içeriği doğrudan cihazın kontrol paneli veya kilitli ekranın üzerinden yönetebilirsiniz. Facebook'ta benzer şekilde kesintisiz hizmet sunuyor. Disney Plus ise bu platformdaki popüler içerikleri kolayca izlemeye olanak tanıyor. Bu örnekleri daha sayısız uygulamayla artırabilirsiniz. Söz konusu bu uygulamaların güncellenmesi olunca Huawei AppGallery burada da devreye giriyor ve tıpkı App Gallery'den sunulan diğer uygulamalar gibi bunların da güncellenmesini doğal biçimde gerçekleştirmeye imkan sağlıyor. Tabii ki bir akıllı telefon veya tablet deneyiminin vazgeçilmezleri arasında Google uygulamaları ve servisleri yer alıyor. Huawei akıllı telefonları ve tabletleri bu alanda da beklentileri iyi biçimde karşılıyor. Öncelikle GBox adlı uygulamayı kurmanız gerekiyor. Huawei App Gallery'de arama kutucuğuna GBox yazın. Çıkan ilk sonuca tıklatarak GBox'u ücretsiz olarak indirin. GBox Huawei telefonlarında ve tabletlerinde reklamsız olarak kullanılabiliyor. Uygulamayı kurduktan sonra ilk olarak gerekli izinleri vermeniz ve etkinleştirme işlemini tamamlamanız gerekiyor. Gbox'ın ızgara düzenine sahip ana ekranında çeşitli Google uygulamalarının kısa yollarını göreceksiniz. Öncelikle Google Play Store yüklü olarak geliyor. Bunu telefonunuzun veya tabletinizin ana ekranına kısa yol olarak eklemenizi tavsiye ederiz. Bu sayede Google Play Store'u doğrudan cihazınızın ana ekranından açabilirsiniz. Google Play Store simgesine tıklattığınızda ilk olarak Google hesabına giriş ekranı açılacaktır. Buradan önceki cihazınızda kullandığınız Google hesap bilgilerinizle giriş yapabilirsiniz. Bu basit işlemden sonra artık GBox üzerinden Google Play Store'a erişebilir ve normal bir Android cihazına uygulama indirir gibi Huawei telefonunuza veya tabletinize uygulamalar ya da oyunlar indirmeye başlayabilirsiniz. GBox ana sayfasında çeşitli popüler Google uygulamalarının ve diğer üçüncü taraf uygulamalarının yer aldığını görüyoruz. Öncelikle indirme işlemine bu uygulamalardan başladık. YouTube, Google Haritalar, Google Fotoğraflar, Google Drive. Tüm bunlar birkaç saniye içinde kuruldu ve simgeleri de telefonun ana ekranına eklendi. Daha sonra Uber, Airbnb ve bunun gibi sık kullanılan uygulamaları GBox üzerinden telefona kurduk. Tüm bu indirme ve kurulum işlemlerinin Google Play Store aracılığıyla yapıldığını belirtelim. Netflix'te GBox üzerinden tavsiye edilen ve indirilebilen uygulamalar arasında yer alıyor. Tabii ki bunu da kurduk.
GBox'ın ana sayfasında tavsiye edilmeyen uygulama veya oyunları ise ana ekranı simgesini eklediğimiz Google Play Store'a giderek normal bir şekilde kurabiliyoruz. Shazam, Amazon Prime Video ve bunun gibi uygulamaları ya da Subway Surfers gibi oyunları da bu şekilde telefona yükledik. GBox aracılığıyla indirdiğimiz tüm uygulamalar ve oyunlar iyi biçimde işliyor. YouTube'da premium hesapla giriş yaptığımızda videoları reklamsız ve kesintisiz biçimde sunulan maksimum çözünürlükleriyle izlemek mümkün. Videoyu küçük pencereye aktarma, sadece video sesini arka planda dinleme gibi premium'a has özellikler de sorunsuz biçimde kullanılabiliyor. Google Haritalar, diğer cihazlarda gördüğünüz navigasyonu ve diğer hizmetlerini Huawei telefonda da aynı şekilde sunabiliyor. İşaretli yerlerinize veya favorilerinize buradan erişebiliyorsunuz. Google Fotoğraflar ise cihazın galerisinde yer alan fotoğrafları veya videoları da yedekleme imkanı sunuyor. Google Drive'da buluttaki dosyaları görüntüleme, yeni dosya yükleme veya indirme gibi işlere izin veriyor. Üçüncü taraf uygulamalara baktığımızda Uber'e hızlı şekilde giriş yapabilir, istediğiniz noktaya taksi seçeneklerini fiyat bilgileri eşliğinde görebilirsiniz. Netflix ise HD içerikleri izleme imkanı verdiği gibi internet bağlantısı yokken izlemek amacıyla içerikleri indirmeye izin veriyor. Öte yandan D-Smart Go gibi sık kullandığımız ancak Huawei App Gallery'den sunulmayan bir multimedya uygulamasını da Huawei MatePad 11.5 Paper Matte Edition'da GBox aracılığıyla kesintisiz ve sorunsuz biçimde kullanmak mümkün oluyor. Bunu da bir dipnot olarak belirtmeden geçmek istemiyoruz. Söz konusu Google Kitaplar olduğunda ise GBox burada da beklentileri karşılıyor. Google Kitaplar üzerinden satın aldığınız kitapları yine GBox üzerinden kolaylıkla indirebileceğiniz Google Kitaplar uygulaması aracılığıyla okuma imkanı sahipsiniz. GBox üzerinden edindiğiniz uygulamaların bildirimleri de sorunsuz şekilde iletiliyor. Bildirim merkezinde bunlar GBox başlığı altında toplanmakla birlikte tüm bildirimleri sorunsuz biçimde görmek mümkün oluyor. Eğer App Gallery'den veya elle yükleme yoluyla cihaza yüklediğiniz uygulamaların bildirimlerini görüntülemekte sorun yaşıyorsanız veya bu uygulamalarda düzgün çalışmayan taraflar varsa Gbox'ın klon özelliğini kullanabilirsiniz. Klon bölümüne girdiğinizde burada klonlayabileceğiniz uygulamalar size gösteriliyor. İstediğinizi seçerek işlemi tamamlayın. Bu klon uygulamalar daha önce yüklediklerinizde aynı anda cihazda bulunacaktır. Ancak artık kullanımlarınızı bu klon uygulamalar üzerinden sürdürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir Huawei telefonunda veya tabletinde popüler uygulamalara, hizmetlere, Google Play Store'a erişim zahmetsiz biçimde sağlanabiliyor. Eski cihazınızdaki içerikler, uygulamalar ve ayarlar yeni cihazınıza kolayca taşınıyor. Üstelik her şey bununla sınırlı kalmıyor. Huawei sunmuş olduğu mobil servisler sayesinde akıllı telefon veya tablet deneyiminizi daha da öteye taşıyor. Huawei Cloud hizmeti sayesinde cihazlarınızın yedeğini bulutta saklayabilirsiniz. Huawei Drive dosyalarınıza akıllı telefon, tablet veya bilgisayardan kolayca erişim imkanı sağlıyor. Çektiğiniz fotoğrafları veya videoları da Huawei Cloud üzerinde saklayabilir. Bunlara aynı Huawei kimliği altındaki diğer cihazlardan da rahatlıkla erişebilirsiniz. Notlar, sesli notlar, kişiler ve bunun gibi içerikler de bulutta depolanıyor ve her yerden erişilebiliyor. Üstelik PC için Huawei Cloud uygulaması sayesinde tüm bunlara Huawei MateBook serisi dizüstü bilgisayarlardan veya diğer üreticilere ait PC'lerden kolayca erişime izin veriyor. Huawei Mobile Cloud web sitesi üzerinde de bulutta depolanan tüm içeriklere erişim imkanınız var. Hangi bilgisayarı kullandığınız fark etmiyor.
Aynı zamanda cihaz bul özelliği sayesinde Huawei akıllı telefonunuz veya tabletinizin yerini harita üzerinde görebilir, kaybolma durumunda sesini çaldırabilir veya onu kilitleyebilirsiniz. Yeni bir Huawei cihazıyla Huawei ekosisteminin kapısını açtıktan sonra satın alacağınız diğer Huawei cihazlarıyla deneyiminizi daha da öteye taşıyabilirsiniz. Her biri birer süper cihaz olan Huawei akıllı telefonları, tabletleri, akıllı saatleri, bilgisayarları, kulaklıkları, hoparlörleri birbirleri arasında hızlı biçimde bağlantı kuruyor ve yeni deneyimlerin kapısını açıyor. Huawei telefonunuzun ekranını ve sesini MateBook dizüstü bilgisayarınıza yansıtarak oradan yönetebilir veya Huawei tabletinizi MateBook dizüstü bilgisayarın yanında ikinci bir ekran gibi kullanabilirsiniz. Huawei Share ile cihazlar arasında hızlı dosya transferi de sunulan zengin yetenekler arasında yer alıyor.
Huawei akıllı telefonlarının, tabletlerinin, dizüstü bilgisayarlarının ve diğer cihazlarının sunmuş olduğu deneyimlerle ilgili ayrıntıları Teknoblog.com'da ve Teknoblog YouTube kanalında yayınlamış olduğumuz detaylı incelemelerde bulabilirsiniz. Aşağıda açıklama bölümünde bunlara ulaşabileceğiniz bağlantılara yer veriyoruz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.